Bazı anlayan insanlar var ha. Var, bazen doğruyu söylüyorlar. <coughs> Amacım zaten onu göstermekti. Ve amacıma ulaştım. Şimdi de kaybol. Bitti.
Sen dışarı.
Sen dışarı.
Ay, karnım çok aç.
Merak etmiyorsan defol. Çıngıraklı. Güzel bir şey atın kızlar. Güzel bir şey atın aşk kuşlarım. Güzel kızlarım benim. Kurban olurum size. Size demiyorum biliyorsunuz aşk kuşlarım benim. Güzel bir şey atın. Size söylerim ben özelden ne yaptığımı.
Nasıl düştü?
Ay.
O nereden düştü?
İyi beyninize düşmedi ha.
Allah kolum per.
O nereden düştü?
Bilmiyorum.
Tepeden.
Ay.
Koluna mı geldi?
Bilmiyorum, bir şey olmaz.
Nasıl tepeden düştü ya?
Kafama düşmedi Allah'tan ya.
Birden düştü. Ben de anlamadım.
Sana da mı geldi? Kız aferin size ya.
Burnuma geliyordu, estetik burnum ya.
Şöyle bir yukarıdan düştü ha.
Gördüm kanka.
Nasıl düştü o?
Birden düştü, anlamadım ki ben de.
<laughs> Allah tepemizden onu yağdı.
Ay, sesimden düştü bence.
Bu ne?
Haykırdım.
Ne ki bu şey, bulaşık şey değil mi? Bunu bir yere koyalım düzgün.
Buzdolabının üstüne git at onu bence.
Bence de aynen öyle.
<laughs>
Tövbe yarabbim.
Ha, orada dursun.
Ay dur.
Daraldım burada ya, otur otur. Şuraya gideyim biraz. <laughs>
Yayın acıdı mı?
Güzel bir şey atın kızlar bana. Kızlar güzel bir şey atsanız aslında güzel olur biliyor musunuz aşk kuşlarım?
Bir şey olmaz.
Kolum sadece kızardı.
Aynen, o çok değil de. Allah'tan camman değildi. Kırılırdı oraları.
Cam olsaydı.
Ay. Ay çöp zaten. Ay.
Bu Türk kahvesi mi?
Aha.
Değişik olmuş yani. Üçü bir arada gibi.
O makinede
Sana ne benim evde yalnız durup Ya bu Allah Allah.
Ne?
Evde hiç yalnız duramıyordu. Şimdi ne alakası var?
<laughs> Ne alaka ne?
Ya sana ne?
Ya hapiste mi yalnız mı durmak lazım? Benim şu an evde yalnız duruyorum. Erkek mi var evde? Bir şey mi var?
Bunlar niye bu kadar erkek şeyi lan?
Erkek şey değiller. Onlar bana takmışlar. Millet neler yapıyor burada? Hiçbir şey demiyorlar. Onlar bana takıklar. Efendim dur.
<laughs> Bunlar diyor bana takıklar. Ay.
Onlar ne boklar yiyor sen biliyor musun?
Yapamayacağız.
Ne naneler yiyorlar. Ne naneler. Şu kötü yazanlarla arasında arkadaşlık kurup böyle foyalarını çıkaracağım. Teker teker paylaşacağım. Tek tek. Gerçekten. İyi olacağım böyle bunlara. Ondan sonra hepsini böyle paylaşacağım. Rezil edeceğim.
<laughs> Lap yazmış bir.
Valla lap lap yapmıyorum canım.
Aynen. Kız kıza da yapamayacağımız için.
Yanımdakiler görüyorlar yani. Ya canım isterse de yaparım yani. Hiç ilgilendirmiyor.
Kız aa.
Kız yavaş ne oluyor kız?
Ben <laughs> evi deprem diyorum, deprem olur. Kız cezaevi kız deprem.
Kız cezaevi, kız cezaevi.
<laughs> Şey Mükrem ne diyordu?
Vezelin al.
Mükrem ne diyordu? Para da mı aldın?
<laughs> Para da mı aldın kız? <laughs>
<laughs> Ev yanarken ben.
Yaparım sana ne? Niye sen yapmıyorsun? Sulanmış. Ha, çilliğin sulanınca ne yapıyorsun? Parmak mı atıyorsun kendine? Tövbe estağfurullah.
Ya almayacağım.
Ama gıcık etti beni.
Ben de küfür ediyorum söylerken.
Evet.
Tövbe yarabbim.
Manyak.
Yok kız, bunu telefon sadece bunu algılıyor.
İşte ben öyle yapmıyorum. O yüzden soruyorum. Bu kadar hani e, sanki bir rahibe gibi da- davranıyorsunuz ya. Rahibe gibi davrandığınız için diyorum ki ne yapıyorsunuz acaba? Ya ben öyle yapmıyorum. Benim öyle yapmama gerek yok canım benim. Şu güzellikle kendime e, parmak atacaksam öleyim yani. Anladın mı?
<laughs>
Parmak atmama gerek yok benim kendime. Sana varsa gel ben atayım sana, güzel atarım. Karıştırırım böyle içine.
Mide gruptan ayrıldı.
Gerçekten.
Utançtan dolabı sırtlayıp komşuya taşıdım yemin.
<laughs>
Utançtan evi.
Tövbe yarabbim ya. E gıcık ediyorlar beni ama yani. Sen sus kız. Sus be diyor. Sen kimsin bana sus be diyorsun?
Ne sabaha kadar sordum dinlerim ben.
Sende namus ar damar var mı? Varsa burada ne takılıyorsun hala o zaman? Ha? Demek ki seviyorsun sen böyle konuşmaları. Çok da namuslu değilsin demek ki yani. Hala burada bulunduğuna göre. Ne ayıp ya? Bana yazarken ayıp yazmıyorsunuz, millete gülüyorsunuz.
Güzel bir şey atın. Güzel bir şeyler atın bana ya. Aşk kuşlarım. Güzel pahalı bir şeyler atın ya. Hiçbir şey kazanamadım bugün. Saatlerdir yayındayım. Güzel bir şey atsanız. Bütün sevabımı aldılar ya.
Sevabımı ver gideceğim ben.
Ay Sarmaşık çok teşekkür ederim. <laughs> Kirpik. Ay kirpik bunlar yapıyor. Ben niye bu kadar bağırıyorum biliyor musun rahat rahat? Diğer büyük hesabım açıldı ya, ondan e, gaza geldim.
Ama sadece
<clears throat> Ay bu da var ya sabahtan beri demediğim laf kalmadı. Bak ban vermiyor. Hiçbir şey demesem ban veriyor ya.
ben sana diyeyim, sen böyle konuş, küfür etsen ama salak bile desen ban yiyorsun yani.
Vallahi ama beni algılamıyor. Başkası söyleyince ban yiyorum. Yanındaki biri söylese.
Ama sen yine küfürlü etme böyle. Sen gizli sözcükler, <laughs> kendine ait kelimeler kullanıyorsun.
Kızlar sizin çilliğinizi sevmek istiyorum. Kuzucuklarım sizi çok seviyorum. Beni çok üzüyorsunuz bazen. Hep kavga etmek istiyorsunuz benimle. Lap lap falan yapmıyorum diyorum. Üstüme geliyorsunuz ya.
Hadi gel kanka, yeni kıyafetleri göstereceğim.
Yapmıyorum. Yapmıyorum diyorum. Dur aşkım geliyorum kahvem için.
Saat kaç?
Yapmıyorum diyorum. Kavga ediyorsunuz benimle sürekli. Ya Covid on dokuz. Teşekkür ederim. Covid on dokuz. Bana güzel bir şey atar mısın ya? Vallahi yapmıyorum bir şey ya. Ben sanki her gün yiyormuşum gibi davranıyorlar bana ya. Covid on dokuzda öpmek istiyor beni. Bak öpmek istiyorlar beni. Bir şey yapmıyorum ama. Gerçekten. Ay Covid on dokuz hep öpmek istiyorlar. Anlamadım ki. Değişik bir şeyler atsanız, güzel bir şeyler. Böyle motor, unicorn falan. Ay Covid on dokuz. Ben de seni öpüyorum canım benim. Ya bir şey, bir, bir şey mi hissediyorum birine? Bir şey hissetmeden nasıl lap lap yapayım yani hayatımda birine? Sürekli lap laptan bahsediyor. Sürekli sanki ben bir şey yapıyormuşum gibi davranıyorsun. Ya bir insanla bir elektrik almadan nasıl lap lap yapacaksın? Allah Allah. Çıldırtmayın beni ha. Önüme gelenle lap lap yapıyorum sanki ben ya. Ne var?
Vallahi ya. Ay Sarmaşık çok teşekkürler. Covid on dokuz parası bitti gül atıyor. Daha güzel bir şeyler alsaydın keşke ya. Canım ben Mehmet'e aşık değildim. Mehmet'ten tabii ki de hoşlandım. Geri zekalı hoşlanmadan nasıl gideyim memleketime? Nasıl aptal değil mi? Geri zekalı.
Saçmalama işte kanka.
Aşık olmak farklı bir şey. Ne yapayım diyor. Vallahi bir tane unicorn alsaydın on dokuz. Hiçbir şey almadım. Gittim e, aidatı falan ödedim. Şey ödedim. Yarın da başka şeyler ödeyeceğim. Param yok. Alışveriş yaptım eve. Daha alışveriş yapmam lazım. Deterjan falan alacağım. Bunları almadım. Hı hı hı. Kızlar takip edin buraya kuşları. Mehmet vallahi bilmiyorum ki ya. Çıkartacağım ya. Düşüyor ya ondan gıcık oldum. Çıkarsın da. Çok uzun takmış ya. Gelecek. Hadi gel kıyafetlere bakalım.
Hadi. Bir yandan da eklesinler kanka. Hesapları ver de.
Cansu hadi gezdir bizi diyor. Bak yerinde duramıyor işte. Kaşınıyor karı. Bak yerinde. Beni siz böyle yaptınız. Sizin eserinizim. Siz böyle yaptınız. Ondan sonra şimdi konuşuyorsunuz. Tamam mı? Duramıyorsunuz yerinizde yani. Hadi gezdir bizi. Gel. Ay şimdi orada telefon çekiyor burada.
Nereye geçeyim? Her yerde tripod var oğlum. <laughs>
Bir TikToker'ın evindesin şu an.
Çünkü giderken.
Senin hayalin.
Şimdi şu
Ha.
al aşkım.
Oo, çok güzelmiş. Elbise değil mi bu?
Evet. Kanka buradan bir tane seç kendine, geri seriyi bozmayalım. Daha yeni aldıklarım bunlar. Hepsinden birer seri var. Sen hangisini seçersen o senin olsun.
Nasıl yani? Ha, hangi renk mi diyorsun?
Ha.
Rengini mi seçeyim?
Hayır, hangi ürünü daha çok beğendiysen onu al diyorum.
Ha, bu tulum güzelmiş aşkım.
<laughs> Kanka üstüne giy, hepsi birbirinden güzel duruyor. Hepsi de sana yakışacak renkler. Şu ikili takım zaten.
Hayır ya, şu nasıl çekeceğim o zaman ben bunları?
Neyi? Hepsinden mi vereyim birer tane?
Evet, ben nasıl çekmemi bekliyorsun peki, ben anlamadım. Bir tanesini mi yapacağız?
Yo, hepsini.
Hepsini nasıl e, almadan yapacağım? Ya bir ver şunu zümrüt ver. Gözü açılmış bunlar.
Yok ben valla o anlamda demedim.
<laughs> Şaka yapıyorum. Şaka yerim seni kuşum. Kız satılır bilmiyor mu benim konuşmamı?
Ben hepsinden bilerek getirdim sana. Takım takım. Bak bu da böyle bir takım. O çok güzel.
<laughs> Gülüyorlar bak.
<laughs> Kankamın gözü açıldı.
Dur. Dur ben giyeyim de onlar görsünler.
Evet.
Senin hesabını söyle TikTok'taki giyerken.
Bak bunlar, şunlar tulum kanka. Bu elbise gibi. O tulumlar biraz,
Dur aşkım, dur.
onların hep orijinal tulum kanka. Prada o.
Kemeri nerede bunun?
Kemeri yok onun. Ön, ön şeyi böyle bu.
Kemersiz mi? Tamam, hangisinden başlayayım önce?
Onun bir renk var. İlk önce turuncu elbiseden başla. O sana çok yakışır.
Önce burada göstereceğim ki buradan seni takip etsinler.
Instagram'ı da bırak kanka. on bin yapsınlar bugün Instagram'ı bunlar. Niye yapmıyorlar ya?
Bir dakika.